Şimdi onların bu dünyevileşmelerini anlatırken Rabbimiz bakın ne diyor. Ama hep kendimize uyarlıyoruz onlar üzerinden. Bizde ne kadar dünyevileşme var? Bizde ne kadar onlar gibi bu özellikler var? Yeveddu ahaduhum lev yuammaru elfe sene. Onlardan biri ister ki, yani onlar, onların tipik özellikleri ister ki kendisine bin yıl ömür verilsin. Lev yuammaru elfe sene. Bin yıl ömür verilmesini ister. Allah buyuruyor ki وَمَا هُوَ بِمُزَحْزِحِهِ مِنَ الْعَذَابِ اَنْ يُعَمَّرْ. Onlara bin yıl değil bir milyon yıl ömür verilmesi onları azaptan uzaklaştırmayacaktır. Kaldı ki bir de yaşasan, bin de yaşasan sonunda ne kadar kaldınız dünyada? Yevmen ev baza yevm olacaktır. Dünya hayatı ahiretle mukayese edildiği zaman kısa mı kısa? Göz açıp kapayıncaya kadar ki bir anda bitecektir. Aha şu da var, adaletin gereği adli ilahi mükellef olan her insana düşünüp aklını başına alacağı bir süre vermiştir. Ne diyor Rabbim? اَوَلَمْ نُعَمِّرْكُمْ مَا يَتَذَكَّرُ ف۪يهِ مَنْ تَذَكَّرَ. Ben diyor size, biz size düşünen kimsenin düşünüp aklını kullanacağı bir süre vermedik mi? Bir ömür yaşatmadık mı? Bir fırsat sunmadık mı? Herkese sunuluyor. otuz senelik ömre sahip olana o kadar fırsat süre. altmış senelik ömre sahip olana o kadar fırsat süre. yüz yıl ömür sahip olana o kadar fırsat ve süre ve ondan sorulacak insan. Önemli olan o süreyi, o fırsatı değerlendirebilmek. Yani sen de o zamanı kullanacak, o süreyi değerlendirecek, o fırsatı ganimet bilecek tinet olmadıktan sonra bin yaşasan ne yazar? Nuh kavmi yıllarca yaşadı da ne oldu? Demek ki yani çok ömür sürmek değil, ömrü onun yolunda kullanmaktır asıl olan. Onun için büyükler, sonradan hidayetle şereflenenler, İslamsız geçen senelerini ömürden saymazlarmış. Kaç yaşındasın? Yaşlı başlı adama soruyorlar. on beş yaşındayım. Dalga geçme ya sen seksenlik adamsın. <laughs> İslamsız geçirdiğim günleri, yılları ömürden mi sayarsın sen? on beş senedir Rabbimle beraberim. on beş senedir hidayet yolundayım. İslamsız geçen zamanı Müslüman ömürden saymıyor. Ha, önemli olan rakamsal uzunluk değildir ömürden. Keyfiyettir, kemiyet değil. Niteliktir, nicelik değil. O ömrü dolu dolu yaşayabilmektir. Onun için uzun ömürlü olmak insanı eğer adam olmayacaksa adam etmez, azaptan da kurtarmaz. Er veya geç o azap gelecektir.